İsmi değiştir aga ismi.
Ya ismi bir ara değiştiririm, o çok önemli değil. Buradan konuşabiliyoruz mu lan bunlarla?
Hep Inoto.
Konuşabiliyormuşuz abi.
Ee, e, hemen çöplük var aga.
İs İsveç'in şey dağları var.
Çöp var çöp.
<laughs> Çöp mü var?
Ne diyor?
Araç var. Şurada tabe tabelaya bakmam lazım bir saniye.
Tavuk var. Hollanda.
Hollanda mı? Tavuk var diye mi?
Aynen öyle. Çöp kutusunda tavuk var o.
Dur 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 dur. Ee, İngilizce mi yazıyor lan oraya?
Tabela buldum. Welcome to Realm.
Eller eller k
Maps açmayı unutmuşum. Allah belanı versin.
kill siktir ya. Olacak iş mi? Olacak iş mi? Sallıyorum bak şimdi, iyi izle. Mükemmel sağ Finlanda. Finlandiya ne boksa. Görürsün şimdi. Aa, bunlara tek atıyor millet ya.
Bence Afrika.
Oğlum ne, ne- oha. United Kingdom olduğunu ben biliyordum zaten.
<laughs>
<laughs> Şurada bir yazımız var.
Tabela var.
Şurada bir yazımız var. Ee, biraz kötü.
Ne diyor?
Şey bu.
Club
Ee, Mersi yazıyor oğlum işte, Fransa bura. <laughs> Nerede lan Fransa? Hiç bilmiyorum biliyor musun? Fransa. Düşünelim. Fransa nerededir? Şurada. Ee, biraz da şuralar falan desem. Tamam. Merci. Bu harbi Fransa. Şurada şu yazıdan da belli oluyor. Fransa bura. Ama tam emin değilim neresi.
Montreal. Montreal.
Yok ya.
Montreal baba. Ananı
Oho! Nere bura lan?
ben adresine baktım.
Baş.
Fransa Montreal olması gerekiyordu.
Tamam, devam devam.
Tabela var.
Ya bu, bu ne ya?
Tabela var baba.
Oo, hiçbir şey anlamadım burada.
Amına ya oğlum harbi hiçbir şey gözükmüyor ki.
Devam devam. Hiçbir şey bulamam burada.
Ağaç yıkılabilir. Bura çok yeşillik aga.
Ha, bura Türkiye bile olabilir, anlıyor musun?
Yani harbi. Ama bence Avrupa.
iki bin yirmi dört Google diyor, o zaman Türkiye değil ya.
Tabela amına oğlum bu ne?
Yapmışlar mı oğlum, daha nereye yaptınız? Afrika de.
Hayır nereye yapıyor? Sallıyor bunlara ya Afrika mı diye.
<laughs> Afrika.
Ben Avusturya diyorum ya.
Afrika'da ne yolu var?
Agas.
Oo.
Ya aga ya. Çok çok yakın ama.
Nereymiş aga oraya?
Çok yakın dedim binlerce kilometre.
Litvanya.
Litvanya kim ya?
Şşş.
Litvanya.
Lan nereye geldim? Şurada tabela vardı.
Aga Çince yazıyor. Çince yazıyor.
Yemin etsene.
Evet evet. Çince gibi bir dil.
Qinghua.
Karışık karışık bir dil. Çince değil.
Tayvan da olabilir lan, bilemem. Tayvan da olabilir.
Tayvan daha karışık aga değil. Ama Asya.
Tayland diyeceğim ben. Şu taraf.
Ben Vietnam diyorum ya.
Şurası var. Şuralar. Hatta şöyle.
Ben Vietnam diyorum.
Kim aldı? Oh oğlum kimse de bilemiyor ya.
Montreal.
Biz, bizim niye canımız azalıyor oğlum sürekli anlamadım ki.
Herkes aynı tahminler yapıyor. Onlar bizden daha yakın tahmin ediyor aga.
Ad ada mıymış bir de bura? Aa burası. Nereden burası? Karşıda evler var. Bakacağım birazdan da. Evler şey e, tek katlı sadece. Değil mi? Tamam bu şey.
Bu arabanın plakasındaki çizgiler sadece Avusturya'da var.
Aga mazot dediği için Almanya bura.
Almanya mı?
İşte aynen.
Şöyle mi koyayım?
Ne güzel de sallıyorum ya. Bak şimdi iyi izle.
<laughs>
<laughs> Hah, görüyor musun kardeşim?
Oy, bulduk bulduk hadi.
Almanya değilmiş ama
Oy. <laughs>
tamam çok iyi oldu bu. Belçika.
Güzel güzel.
Tamam. Afrika ne bu amına koyayım?
Çöl. Bura Afrika. Buldum buldum buldum.
<laughs> Costa, Costa Rica.
Ee, bura olması lazım aga.
Costa Rica burası. Dur şurada bir şey yazıyor ya. Hiç olmadı. Nereye aga?
Mısır'da olabilir.
Şura dedim ben de o zaman. Irak mı? Irak olur mu oğlum? Türkiye demiş la, Türkiye demiş.
Siktir hadi. Oldu bu arada.
Geri zekalı.
Ney? Ney?
Türkiye ağzına sıçarım lan senin buradan. Gölbaşı. Aa. Ee, stop. Evet. Şu araba arabalara doğru gideceğim.
Umarım görüyorlardır.
Ee,
Stop diyor aga.
fark ettim. Tamam. Ee, East Easy Fast Easy. Tamam bu Amerika aga. Amerika ama nere bilmiyorum.
Değil mi? Zaten First State Bank.
Ee, yeşillik bir yerler.
San Diego, San Diego.
Yemin etsene nerede San Diego? Üstte mi altta mı nerede?
San Diego. San Diego.
İnan bilmiyorum San Diego nerede.
Ben de bilmiyorum oğlum.
Guatemala diyeceğim. Ee, San Diego mu? Ha buldum buldum tamam San Diego buldum.
İşaretlediğim yeri işaretle aga, buldum.
Ya, salladım buraya. Okey bence bu. Sen de, sen nereye koydun?
Evet, ben de buldum. <laughs>
<laughs> Aynı yere mi koyduk lan onu?
San Diego First State Bank diyor la.
Tamam olur. Bunlar salak mı acaba?
Aa siktir. Ne? Ne?
Biz koyduk biz koyduk. Nasıl koymuyoruz lan?
Aga.
Aga onlarınki daha uzak değil mi? Nasıl oluyor?
Yo yo, çizgilere bak.
İkisinin. Aa Japonya bura. Ne bu? Ya bu Japonya ya.
Kore. Bu Kore.
Emin misin? Kore mi? Korece mi bu? Arabalara bak. Bir arabalardan biri zaten de.
Baba bence bu Kore ya.
Abi şu bilemem. Kore mi diyorsun? Gü-
Sapporo. Nereymiş bakayım?
güvenirim bak. Ama bana Japonya gibi geldi ya.
Sapporo.
Çok Japonya gibi geldi biliyor musun? Japonya bura ya.
Buldum aga. Nere biliyor musun? Japonya Sapporo yukarısı.
Japonya değil mi? Japonya Sapporo mu? Şura o zaman.
Aynen.
Oo. Tamam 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 tamam.
Oho! Ağır koymuşuz ha.
Oy bitti bitti.
Bitti.
Bitti. Aa,
Aga çok iyiydi. Tamam. Devam ediyorum lan. Güzel.
oy.
<laughs> Beleş.
<laughs>
<laughs>
Kimdi? Nerelilerde onlar?
Bilmiyorum. Bu kim?
Aa aynı adamlar. Aynı adamlar.
Yemin etsene.
Vallahi tokatlayacağız yine.
Koyalım bir daha. Bir daha koyacağım şimdi. Türkiye dedi ya gerizekalı.
Koyayım da
Türkiye. Arabadan anladım.
bilmiyor ki.
<laughs> Yok, plaka Türkiye değil. Buradan başka hiçbir şey öğrenemiyoruz.
Ama bende hiçbir şey gözükmüyor şu an. Sipsiyah aga. Sipsiyah aga şu an.
Ekran mı?
Evet şimdi ekran sipsiyah.
Ben ben halledeceğim.
Hah geldi. Mısır gibi şu an.
Rusya lan bu. Rusya lan bu.
Bu Rusya değil aga ben. Sende farklı mı gözüküyor?
Yo. Ya yol bak gibi o yüzden.
Kazakistan falan bura.
Kazakistan mı?
Kazakistan falan. Şuralar.
Ya Rusya'da böyle bir yerde yok aslında.
Belki bura.
Mongolia mı lan bura?
Şura olabilir biliyor musun?
Şura galiba, biliyor musun? Niye öyle öyle hissettim ya?
Nere ora?
Bir öyle bir hissedesim geldi.
O zaman sen oraya işaretle aga.
Tamam. Çünkü hiçbir bilgi yok.
İşaretledin mi?
Şey diyor ya, Mongolia'da şu yol kenarında çöpleri görmeniz mümkün.
Harbi harbi ya.
O yüzden oradan seçebilirsiniz.
Seçtim baba. Bana yarım saat şey gelmedi. Ben nereden bilebilirim ki onu? Ta a- araba var aga.
Neyse göreceğiz. Onlar da bulamamışlardır aga ya. Baksana, oha.
Siktir yok. Aa!
Çok ağır koydular ama. Harbi ağır koydular. Ne- Nereden bildiniz lan?
Oha! Biz de ağır koyacağız aga.
Roma mı? Roma mı? İtalya?
Tamam Amerika.
Abo şurada ileride yazıyor yazıyor.
Bir dakika okul var.
Yok, eee Yunan Yunan mı bu?
Yunanca. Yunan, Yunanistan bura. Buraya Yunanistan. Yunanistan bura.
Oğlum bu Rusça değil mi ya?
Büyük ihtimal İstanbul'a yakın olan yerler.
Rusça değil mi bu ya?
Yeşillik var o yüzden bura diyorum aga.
Aga bu Rusça mı? Ru- Nerede var oğlum Yunan bayrağı?
Yunan bayrağı var la. Bildiğin Yunan bayrağı bence.
Nerede lan o? Ha harbi lan.
İlk başta bize attığı yer var ya.
Tamam bu Rusça değil ya bu. Ben
Benim koyduğum yere bir bak. Mantıklı gelirse yapıştır gitsin. Tabela var.
olur. Şu şehir şehrin içine doğru dedim ben.
Rus, Ruslar da olabilir.
Ama yeşillik tamam Rus bilemedim ya.
Ruslar da olabilir bu arada. Kazakistan falan olabilir.
Görürüz şimdi, umurumda değil. Yapamadılar aga. Ya siz çok sallamışsınız da reis. Bu neyse olur yani.
Oo.
Abi bu nereye bura?
Oğlum bu hangi dil? Kore
Rusça dedim aga ya. Ru- Oğlum Kore bura mı? Nasıl oldu?
iyi de Rus değilmiş ki zaten bu.
Rusça <laughs> değilmiş. Türkiye bura lan. Şundan anladım ha.
Harbi, harbi. Bir dakika ben anlarım şimdi insanımızdan.
Elektrik direği.
Yok bizim insanımız değil bu aga.
Aga bu Hindistan bura. Allah hiç ya Hindistan Hindistan falan aga bu.
Bu Afrika gibi bir yer. Nepal mi bura?
İn- Öyle olabilir yani. Bak şu ağaçlar Hindistan'ı andırdı bana. Ya da o Af Nepal Mepal.
Hindistan'da bu kadar çiftlik olmaz aga.
Aga nasıl olmaz?
Nepal.
Adamlar ya o tarz bir fakir bir ülkeye benziyor yani, anlıyor musun?
Ee, birazcık daha araştırayım.
Nepal nerede baba?
Bunlar nereye gidiyor? Eve gidiyor. Bunlar Endonezya'ya benzettim ya.
Bunları da evini takip edelim.
Endonezya gibi aga. Nereden bulacağım şimdi ben Endonezya'yı ama.
Nepal nerede la o?
Nepal'de bilmem, Endonezya'yı da bilmiyorum. Yemen. Zimbabwe. Tayland, Vietnam, Filipin.
Zimbabwe olabilir.
Endonezya. Heh. Endonezya. Şurası. Ben bura dedim baba ya. Burada yol var mı?
Hindistan seçeyim ben de.
Burada da yol yokmuş. Allah belanı versin, yanlış yaptık ya.
Etiyopya.
Seç aga seç.
Etiyopya zengin yer ya.
Seç. Ne yapayım? Salladım.
Buralar çok fakir aga, buraları seçtim.
Oh. Baba imkanı yok ya.
Kim daha yakın Allah için?
Nereymiş?
Ben daha yakın. Hayır, ben daha yakın değilim.
altı K oldular. Bura nereye ya?
Şey bura. Peru.
Peru mu? Mantıklı.
Tamam bulduk, tabela var tabela var tabela var.
Ro Rot doksan altı bura. Nere bura?
Aga dile bak ya, bu ne amına koyayım.
<laughs> Aga bu Rusça işte. Şey Rusça değil bu. Yunanca bu.
Tepekon.
Efendim? Bilmiyorum. on on beş dakikadan sonra. Tamam. Ee, ya bu şey bura aga.
Kazakistan.
Tamam ben de Yunanistan diyeceğim.
Kazakistan aga.
Birazcık daha şey kırsal kesim gibi.
Kazakistan'ın şurası.
Deniz yok. Ben bura dedim ya. Çünkü dili de benziyor aga. Bana öyle geldi yani en azından.
Buldum.
Aslında eee, ya Türkiye diyor bu geri zekalı galiba ya.
Buldum.
Türkiye ne demek baba? Türkiye'de Türkiye'nin dilini bilmiyor musun ya?
Tamam tamam.
<laughs> Tamam.
Harbi.
Nepal.
Türkiye. Türkiye.
Adam adam Türkiye benzemiyor. Aga bizde böyle şeyler yetişmiyor. Böyle değil en azından.
Bir dakika aga, şey var. Şey var burada.
Aa heykel var harbiden.
Heykel var.
Atatürk değilse tamam değil. Aga bu kim ya?
Geldiğinde sağ.
Ne çirkin bir adam.
Bura şey.
<laughs>
Askeri Afrika'ya benzeyen nereydi aga?
Şifre gireceksem şimdi girerim, sorun değil. Ee,
Etiyopya dedim ben ya.
nereye çıktı? Singapur oğlum. Singapur çıktı.
Singapur evet harbi. Ben dedim ya aga şey. Askeri Afrika diye.
Neydi lan bizim şifre?
Abi ya.
Sen niye sen atamıyor musun?
Bunlar bir daha gelsin, bunları bir daha pompa yapmak istiyorum.